Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde sticker nasıl yapılır ya da nasıl benzetilebilir sticker'a onu yapacağız. İlk önce herhangi bir resim çizin, kesin. Ben böyle bir resim yaptım, karikatür ve e, pişirme kağıdı alın altın şeye. Boyunu artık kes, yaptığınız şeye göre kalır. Çizin ve kesin yaptığınız şeyi, resmi ve sonra ne yapıyorum? Pişirme kağıdımı alıyorum. Bir parça e, bandım var. Onu yapıştırıyorum. Şeffaf bant. Şöyle güzelce. Yapıştırdıktan sonra e, bu resmimi üstüne koyuyorum. Şöyle ve bir parça daha bant alıyorum. Bir parça daha bant alıp resmimin üstüne yapıştırıyorum. Şu şekil oldu. Kafası karışanları söyleyeyim. Ee, yağlı kağıdımı aldım. Altına bir bant yapıştırdım. Sonra koydum resmimi. Üstüne bir bant yapıştırdım. Sonra çok kolay bir şey. Evde herkes bunu yapabilir diye düşünüyorum. Makasımı alıyorum. Ve e, bu resmimi kesiyorum. Dur, doğru mu yaptım? Doğru yaptım. Evet. Bir anda benim de kafa şaştı. Bunu bu arada herhangi bir kanaldan öğrenmedim. Yayınlayan var mıdır bilmiyorum. Bir arkadaşımdan öğrendim. Bunu da belirtmek isterim. Hadi bakalım, keseceğim inşallah. Kesme olayında berbatsımdır. Hele daire bitik. <laughs> Bu kadar yani. Size diyorum. Epeydir video atmıyordum. Aklıma bir anda bu geldi. Ve dedim ben neden bunu, bu bilgimi, bu şeyimi arkadaşlarımla paylaşmıyorum. Şöyle kesiyorum son yerinde. Evet. Kestim arkadaşlar. Şöyle. Ve burada böyle bir yer kalmalı. Bir dakika. Sizden bir dakika isteyeceğim. Yapıştırmak için çünkü bir kağıt alacağım. Ya da bir saniye. Evet. Bir defterin boş alanına yapıştıracağım. Ne yapıyorum? Arkasında pişirme kağıdı olduğu için şöyle Çıkartmaya çalışıyorum arkasından pişirme kağıdını. Of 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 of, yapamadım ya. Yok yok, olmuş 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 olmuş. Arkadaşlar olmuş. Ama size gösteremiyorum. Şu an ben kameradan bakmadığım için. Öyle ha. Arkadaşlar yapamıyorum. Nasıl yapacağız ya? Olmuyor. Sinirlendim. Bir dakika. Ay. Şu kenarda bir boşluk var. Oradan çıkartmaya çalışıyorum. Ben zor görüyorum. Siz hiç göremezsiniz. İşte oldu. Bakın. Şimdi pişirme kağıdını kaldırıyorum. Ve bu sticker'ımı yapıştırıyorum. İşte. Bakın düşmüyor. Tekrarlamak istiyorum. Ne yaptım? Ee, aldım. İlk önce pişirme kağıdıma çizdim. Resmimi koydum. Ay pardon. İlk önce yapış e, şey koydum. Bant yapıştırdım. Sonra üstüne e, yaptığım çizimi koydum. Üstüne tekrar bant yapıştırdım ve bunu kestim. Kestim. Sonra şeyden çıkardım. Pişirme kağıdımızdan bir yerime yapıştırdım. Size kalmış. Çıkabiliyor. Bakın. Şöyle. Çıkartabilirsiniz. <laughs> Bu karton olduğu için arkası da çıktı. Bu sadece bir özet. Yani en kötü yapışım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, size bir şey söylemek istiyorum. Ee, eğer yorumlar açık olursa hangi tür oyunlar oynamamı, mesela Subway Surf mü, Grammy, Granny mi, Scary Teacher mı, hangi oyunlar oynamamı istediğinizi lütfen yorumlara yazın. Ee, buna göre en çok hangi oy istenirse, en çok hangi oy beğenilirse ona göre bir oyun oynayacağım. Telefondan bu arada, onu da hatırlatayım. Ee, başka bir şey diyemiyorum. Şu an aklıma gelen hiçbir şey yok. Heh, size bir şey göstereceğim. Hemen burada durun. Arkamdan alıyorum. Aldım, aldım, aldım. İşte. Hepsini bir tanıtayım. Kenar çekeyim ilk önce. Hı, en büyüğünden başlayalım.
Bu böyle arkadaşım yapmış bunu aynı şekilde. Sticker yapmadan öğrendiğim arkadaşım, çok güzel bir el sanatı vardır. Böyle bir çanta gibi bir şey. Sticker'la da kapatıyoruz. Sonra sonra bunu ben yaptım. On diğerini bunu arkadaşım yaptı. Bunu ben yaptım ama dün. Böyle süsledim, püsledim. Kağıtları kestim ve zımbaladım. Bu. Hani e, ben di, bu diğer kanalımdaydı galiba. E, Zeynep Hala Karaca'daydı. Burada da yaptıysam hatırlamıyorum. Böyle minik bir e, şey yaptım. Hani hatırlıyor musunuz? Kawaii not defteri yapmıştım. İşte bu da onun mini. Bu var. Sonra burada daha demin bir yarım saat, bir saat önce yaptığım şey var. Hmm, tablet gibi bir şey böyle. Ve dur dur. Bu V değil, boş ver. V, V'yi atıyorum. Lafımı geri aldım, V lafımı. Evet, bunu da aynı şekilde yine ben yaptım, not defteri. Ve en sevdiğim şey. İlk önce <laughs> bu kötü şeyinden başlayayım yanına. Bu böyle bir kalemlik koyuyorum. Çok basit oldu bu. Katladım, şey yaptım. Bak, bakın arkadaşlar, küçük bir silgi parçasını kestim ve silgi yaptım. Ve dın dırı dın, dırırırırırırım. Kalem nasıl yaptım? Kürdandan ucunu siyaha boyadım. Diğer yerlerini kırmızıya boyadım. Tabi siz bilirsiniz bu kırmızıya boyadığım yerleri. Bu kadar. Eşyalarımız bu kadardı. Bu kadardı. Neden buğulanıyor anlayamıyorum. Heh, öyle. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Evet, geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Diğer kanalıma da abone olun. Ama o kanalımı kapattım. Çünkü o başta o, oradan çektiğim telefon başka yerde. Bundan dolayı o kanalım şu anlık kapalı. Ama bir ay, bir buçuk, en fazla iki üç ay sonra o kanaldan da video çekmeye başlayacağım. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlarım. Hoşça kalın. Sağlıkla, mutlu mutlu kalın.